Burada kardeşlerim, bir ağır sıkıntı var. Kur'an'ımız En'am suresinin 116. ayetinde bize bir uyarı yapıyor. Ve in tuti' ekthera men fil ardı yudillûke an sebilillah buyuruyor. Şu dünyada çoğunluğu ölçü alırsanız sapıtırsınız. Bu ayeti iyi düşünelim. Herkes böyle sözü bu ayete terstir. Herkes yok bu dünyada. Bir tek sen annenin karnından tek çıktın, Allah'ın huzuruna tek gideceksin. Herkes değil. Ben varım. Cennete ben gireceğim. Cehenneme ben girerim maazallah deyip düşünmek gerekiyor. Ve in tuti' ekthera men fil ardı yudillûke an sebilillah. Çoğunluğu ölçü alırsan cehenneme girersin. Ayet bu. O kadar içimize işledi ki demokrasi, cumhur anlayışı, namazlar 3 vakite indirilsin mi diye bir referandum yapılabilir 5-10 sene sonra. Nitekim bunun altyapısı yapılıyor. Şöyle mi dindar daha iyi, böyle mi dindar daha iyi diye anket yapıp bunu insanlara sunuyorlar da, insanlar da çocuklarını ona göre filan okula mı verelim, filan medreseye mi verelim karar vermiyorlar mı? Kitlesel anlayış bir seldir. Önüne kattığı her şeyi götürür. Meyve ağacını da götürür, kavak ağacını da götürür. Biz kitleye göre değil, Allah'a göre oluruz. Meleklere göre oluruz. Peygamber aleyhissalatü vesselama göre oluruz. Aksi takdirde kardeşlerim, İblis binlerce senedir sel gibi akıp gidiyor. Neler götürdü, neler götürdü. Neler götürdü bu dünyadan. Ne melek gibi çocukları abonesi yaptı kendine. Allah'ın koruduğu dışında ve Allah'a korunmak için sığınanlar dışında kimse imanı garanti yaşayamadı bu dünyada. Basiretli, aklını kullanan mümin için bunlar önemli ölçülerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.